A kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Birinci ifademize bakalım. Bir A kümesinin bir elemanı mıdır? Elemanıdır. Birinci ifademiz doğru. Elemanın dışarısına bir tane süslü parantez yani küme parantezi yaptığımız zaman artık bu elemanı değildir, alt kümesidir. İkinci ifade de doğrudur. Burada arkadaşlar biri ve parantez içerisindeki üçü aldığımızda bu ikisini birleştirirsek artık bu bir dışında da süslü parantez olduğu için ne olur? A kümesinin bir alt kümesi olur. Dolayısıyla elemanıdır ifadesi yanlıştır. Sonrasında A kümesinin eleman sayısı üç değildir. bir, iki, üç, dört, beş. Elemanları virgüllerle ayırıyoruz. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Sonrasında arkadaşlar üçü bakın süslü parantez içerisine almış. Burada gördüğümüz gibi bu A kümesinin bir elemanıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı. A kümesinin alt küme sayısı kaçtır? A kümesinin eleman sayısını bilmeden alt küme sayısını bulamayız. Şimdi arkadaşlar birinci elemanımız burasıdır. bir, iki, üç, dördün olduğu kümedir. İkinci elemanımız da sadece birdir. Yani A'nın eleman sayısı ikidir. Alt küme sayısı da iki üzeri S A yani iki üzeri ikidir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. A kümesinin elemanları bir, iki, üçtür. A birleşim B'nin elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedidir. Bu şekilde kaç farklı B kümesi yazılabilir demiş. Şimdi B kümesinde arkadaşlar bir, iki, üçün dışında dört, beş, altı, yedi kesinlikle var. Bunlar sabit. Bunun dışında arkadaşlar buradaki bir, iki ve üçten elde edilebilen tüm alt kümeleri yazmamız gerekir. Yani burada üç tane eleman olduğu için iki üzeri üç yani sekiz farklı B kümesi oluşturulabilir. Bu kümelerde de arkadaşlar dört, beş, altı, yedinin yanına hiçbiri olmayabilir. Ya da bir elemanlı bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. bir, iki, bir, üç, iki, üç ya da bir, iki ve üçün hepsini ekleyebiliriz. Burada saysak da arkadaşlar yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz farklı küme oluşturabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. A ve B aynı evrensel kümenin iki alt kümesidir. Eleman sayıları on iki ve on bir. Kesişimleri boş kümeden farklı ise birleşimlerinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar kesişimleri boş kümeden farklıysa en azından bir tane eleman vardır. Bu şekilde olabilir. Ya da arkadaşlar kesişimlerinde iki eleman olabilir, üç olabilir. Burada küçük olan değerimiz on bir. on bire kadar gider.
Şimdi bir için denediğimizde on iki eksi birden buraya on bir kalır. B'nin on bir elemanı olduğu için burada da on tane kalır. Burayı on bir seçtiğinizde buraya bir tane, buraya sıfır tane kalır. Birleşimi dediği için bunların hepsini topluyoruz. on bir artı bir artı ondur. Buradan yirmi ikidir. İkinci durumu incelediğinizde bir artı on bir artı sıfırdan on iki gelir. Yani en az dediğinde bu şekilde kesişimi çok tutuyoruz. En çok dediğinde de kesişim bu şekilde bir oluyor. Kesişim boş kümeden farklıdır demeseydi biz buraya arkadaşlar sıfır da alabilirdik. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. A B C kümeleri verilmiştir. A fark B birleşim C'nin tümleyeni kümesinin eleman sayısı kaçtır? Öncelikle A fark B nedir? A kümesinde olacak, B'de olmayacak. Yani B'nin dışında altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bununla C'yi birleştirin demiş. C kümesinin elemanları da dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi bunları birleştirelim. Birleştirirsek arkadaşlar ne olur? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hepsini birer defa yazıyoruz. on, on bir ve on iki. Şimdi de bunun tümleyeni demiş. Yani dışında kalanlar. Bunların dışında kalanlar arkadaşlar bir, iki ve üçtür. Bunların tümleyeni de bir, iki ve üçtür. Dolayısıyla eleman sayısı üçtür. Cevabımız A şıkkı. Burada sıralı ikililerimiz var. Y sayısı x'in kaç katı? Yani y'yi x'e bölerseniz bu oran kaçtır demiş. Şimdi virgülün sol tarafındaki değerlere bakarsanız iki üzeri dört x eksi bir. Burada sol tarafta yüz yirmi sekiz var. Sağ tarafta ikinci ifademiz x eksi xy. Burada virgülün sağında iki var. Şimdi yüz yirmi sekiz iki üzeri yedidir. Dolayısıyla tabanları aynı ise üstleri birbirine eşit. Yani dört x eksi birimiz yedidir. Buradan x'i buluruz. X gördüğümüz yere buraya iki yazarsak iki eksi iki y'miz ikidir. Buradan da y değerimiz sıfır. Yani bu oran sıfır bölü ikiden sıfırdır. Cevabımız E şıkkı. A B C kümeleri verilmiştir. A kartezyen B kesişim A kartezyen C kümesinin eleman sayısı kaçtır? Bu ifadeyi A kartezyen parantezinde yazarsak A kartezyen çarpım B kesişim C'dir. Bunun da eleman sayısını sorarsa arkadaşlar şu şekildedir. S A çarpı S B kesişim C'dir. A'nın eleman sayısı üçtür. B kesişim C'de kaç eleman var bakalım. B kesişim C ortak elemanlardır. Burada dört, beş ve altımız ortak. Dolayısıyla eleman sayısı üçtür. üç çarpı üçten cevabımız C şıkkıdır.
A kümesi veriliyor. Bu kümenin elemanlarından kaç tanesi aynı zamanda kümenin bir alt kümesidir? Yani burada demek istediği şudur. A bizim için A kümesinin bir elemanıdır. Sonrasında bunu süslü parantez içerisinde yazarsak bir alt küme olur. İkinci elemana bakarsanız arkadaşlar burada A'nın olduğu bir küme var. Bu aynı zamanda büyük A kümesinin bir elemanıdır. Yani hem alt küme oldu hem de elemanı oldu. Benzer şekilde B arkadaşlar A kümesinin elemanıdır. Süslü B dediğimiz zaman küme içerisinde yazdığımızda alt küme oluyor. Aynı şekilde bakın burada aynı elemanı A kümesinin bir elemanı olarak da ifade edebiliriz. Yani dolayısıyla iki farklı durum var. Cevabımız C şıkkı. E evrensel küme olmak üzere eşitliklere göre S A artı S B kaçtır? Şimdi biz burada arkadaşlar şu iki ifadeyi alt alta toplarsak ne olur? S A'nın tümleyeni artı iki S A artı iki tane S B artı S B'nin tümleyeni eşittir doksan. Şimdi arkadaşlar S A'nın tümleyeni ile S A'yı topladığımızda ne olur? Evrensel küme. Ancak burada iki tane S A var. Dolayısıyla bir tane daha ekliyoruz. Benzer şekilde burayı da S B artı S B'nin tümleyeni artı S B şeklinde yazabiliriz. Yani bu ikisinin toplamı evrensel kümedir. otuz elemanlıdır. Bu ikisinin toplamı da yine otuzdur. Sonrasında S A ve S B'yi de eklersek eşittir doksan. otuz artı otuz altmıştır. Diğer tarafa atarsanız S A artı S B'miz doksan eksi altmıştan otuzdur. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda mavi ile boyanmış olan bölge aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi burada X'in olduğu bölgeyi de işaretlemiş olsaydık burası A kesişim B kümesiydi. Ancak bu X'in olduğu bölgeyi taramamışız. Yani burada C kümesine ait olan kısmı çıkarıyoruz. Yani A kesişim B fark C'dir. Cevabımız A şıkkı. Turist grubunda İngilizce veya Almanca dillerinden yalnız birini bilen on bir kişi, en az birini bilen on altı kişi, en çok birini bilen yirmi kişidir. Buna göre grubumuz kaç kişidir? Şimdi bir tane evrensel küme çiziyoruz dikdörtgen şeklinde. Sonra İngilizce ve Almanca dilleri için iki tane Venn şeması yapıyoruz. Biri I, diğerine A diyelim. İngilizce veya Almanca dillerinden yalnız birini bilen derken arkadaşlar burada X artı Y on birdir. En az birini bilen derken X artı Y artı Z. Çünkü Z'de burada iki dil bilenler var. Bunu da ekliyoruz on altı.
Dolayısıyla arkadaşlar burası on bir olduğuna göre on bir artı Z on altı, Z yani her iki dili de bilen beş kişi var. En çok bir dil bilen derken arkadaşlar buraya da K diyelim. Hiçbir dil bilmeyenler K'dır. En çok bir dil bilen diyorsa hiçbir dil bilmeyenler artı sadece İngilizce, sadece Almanca bilenler diyor. Toplamı da yirmi. Şimdi X artı Y'miz zaten on bir. Dolayısıyla K artı on bir yirmiden K'mız dokuz. Yani burada tüm grupta arkadaşlar X artı Z artı Y artı K kişi var. Bu üçünün toplamı on altıdır. Dolayısıyla on altı artı K. K'yı da dokuz bulduk. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Matematik ve fizik kurslarından en az birini alanların bulunduğu sınıfta sınıfın dokuzda beşi fizik, on sekizde on üçü matematik kursuna katılmaktadır. Yani burada evrensel küme çizmeye gerek yok çünkü hiçbir kursu almayan öğrenci yok. Dolayısıyla ikisini çizmemiz yeterli. Her iki kursa da katılan öğrenci sayısı olmuş. Sınıfın mevcudu arkadaşlar diyelim ki ne olsun? Paydamız dokuz ve on sekiz. on sekiz x olsun. Bu on sekiz x'in arkadaşlar beş bölü dokuzu fizik almış. Yani on x'i fizik. Dolayısıyla buraya on x eksi on öğrenci kalır. Matematik içinde arkadaşlar on sekiz x'in on üç bölü on sekizi bu kursa katılmış. Sadeleşirse on üç x. Yani şu bölgeye de on üç x eksi on tane öğrenci kalıyor. Biz bunların hepsini toplayalım. on üç x eksi on artı on artı on x eksi onun toplamı sınıf mevcudunu veriyor. Yani on sekiz x. Düzenlersek burada yirmi üç x eksi on eşittir on sekiz x. X'imiz buradan ikidir. Yani sınıfımızın mevcudu olan on sekiz x de on sekiz çarpı ikiden otuz altıdır. Cevabımız E şıkkı.